Selam değerli arkadaşlarım. Nasılsınız? Şimdi sizinle paylaşmak istediğim şey burada çamaşırhane keşfettim. Çamaşırhaneyi keşfettim. Şöyle bir sokakta. Liman bu tarafta. Yaklaşık 1,5 kilometre falan uzak. Ondan sonra buraya geliyoruz. Çamaşır makinesi var burada.
Benn un settimana sax.
Şuradan paramızı
Waaw, bu jaree ma kii jël benn una settimana sax kii quoi, mooy loolu.
bırakıyoruz. Kaç tane jeton? 4 tane jeton istiyor. 4 euro. Buradan
Waaw, mais naka Galsen nag mbaa xaalis mi xewal na.
salıyoruz. 4 tane euro. Bundan sonra burada aşağıdan bize jeton veriyor.
Yow nag
Jeton verdikten sonra burada makinemiz var.
ku mu yor kan la?
Güzel makineler, temiz, sağlam. Ondan sonra buradan makineyi açtığımız zaman yarım saat yıkaması var. Yarım saatte güzel, burada dereceleri var.
Allo, waaw Cheikh,
İşte
ku wax loolu?
40 derece, 60 derece, 95 derece yıkama seçeneklerimiz var. Burada yeşil tuşuna bastın mı yıkamaya başlıyor.
Dem si Yàlla Sëñ Saliou rek waaye yaa bon yow da maa bàyyi léegi barki Sëñ Saliou.
Burada deterjanını salıyorsun, bırakıyorsun. Ondan sonra burada kurutma makineleri var.
Mais amul nu ma la namewul nag billaahi.
Kurutma makineleri bir jeton, yani 1 euroya 10 dakika kurutma yapıyor.
Waaye sant si yow rek. Non, da maa bàyyi, da maa bàyyi.
İstersen 2 euro veriyorsun. 2 kere daha çok kurutuyor sana. Burada istediğin deterjanlar var. İstediğin şekilde gene tekrar 1 euro işaret şey yazmışlar burada, rakamı yazmışlar. Burada 1 euroyu bıraktın mı, bastın mı bir jetona, işte istediğin deterjanı alıyorsun. Burada deterjanların işte şeyleri var. Yumuşatıcı mı istiyorsun, ne istiyorsun işte artık. Böyle bir şey. Burada bir masa var. İşte aldığın çamaşırları burada dürebiliyorsun. Temiz, tertemiz, pırıl pırıl. Kitap bırakmışlar. Kitap okuyabiliyorsun boş zamanında beklerken. Ondan sonra böyle bir video çekmek istedim size. Burada bir tane zenci arkadaş da var. O da çamaşırlarını <laughs> salmış. Burada ben de çamaşırlarımı yıkıyorum. Çarşafları falan. Ondan sonra böyle bir yer işte. Kamerası var. İşte izleniyor. Öyle. Bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.